Gel Pyro. Gel buraya. <laughs> Nasılsın? <laughs>
Evet.
Toplu seks, toplu seks.
Tamam.
Oğlum Mars'ta vantilatör var lan. Teknolojiye bak.
Tabii oğlum, ne sandın?
Oğlum sesin yankı yapıyor senin ha.
Yapar tabii.
Kapalı alan ya.
Oğlum zaten yankı yapması gerek.
Oğlum.
Salak herif.
Kapalı alan.
Burada bir şey yok.
Oğlum.
Beraber gezmeyin oğlum, dağılmaz bir şey.
Evet oğlum, sen başka yöne git.
Oğlum. Oğlum ben ne yapayım ki?
Doğru, bu ne yapacağını bilmiyor.
Amına koyayım, mal mısınız? Abi aynı yere geliyorlar yine.
Gel. Gel lan, beni takip et gel.
Atlama.
Takip et oğlum, ne yapayım?
Çıkamıyorum buradan.
Nasıl çıkamıyorsun oradan?
Ha çıktım. Çıktım.
Çıkamıyorum oradan. Çok komik
Aga ben
<laughs>
amına koyayım çocuk.
parlaklığı açacağım. Önümü göremiyorum ben. Heh şimdi görüyorum.
Kanka
Adam parlaklığı bir açtı, gözüm sikildi amına koyayım.
ben de mi açsam parlaklığı diye düşünmedim değil şu an.
Nasıl oynuyorsun lan oyunu böyle?
Fener mener de yok elimizde, hiçbir şey yok.
Aç aç. Aç aç parlaklığı hiçbir şey görmüyorum.
Pyro. Pyro.
Tamam, şu an oyunun başındasınız zaten.
Pyro.
Ne?
Ben buradan düşüp ne bağırma bana.
Ne?
Buradan düşüp ölebilirim. Eğer ölürsem git çıkışa git, tamam mı?
Ölürüm. Buradan gidecek bir yer yok ki. Buradan gidecek bir yer yok ki ama nereye zıplayacağım?
Var. Var ama karanlıkta belli olmuyor.
Nereye?
Eğer ölürsem çıkışa koş, tamam mı?
Oğlum çıkış nerede?
<laughs>
Geldiğimiz yol.
Tamam. Tamam. Atla hadi.
Tamam.
Çok kötü ya.
<laughs> Sus lan oradan.
Sakın ölme bak. Sıçarım bacağına. Sakın düşme, ölme başla.
Kanka bilerek düşmem. Bilerek ne düşeyim?
Bir şey koşuyor.
Ah!
Bir şey geliyor.
Kurtuldum.
Örümcek
Ah!
Aa, böcek
geliyor.
Ah!
geliyor.
Gel.
Ha ben
Hayır!
Onun üstüne.
Hayır! Hayır! Hayır!
Mal mal.
Ya hiç de bir şey yokmuş burada.
Kanka scan özelliğini kullan Allah aşkına.
Doğru diyorsun. Hiç de bir şey yokmuş burada ya. Pyro.
Ben scan özelliğini kullanınca görüyorum onları.
Doğru oğlum, ben unuttum onu. Of ya Pyro. Of Pyro ya. Ah ulan bu varmış girişte.
Bence çık aga hani. Pyrosuz çok. Aa tam bir şey bulduk.
Kaçta gidiyordu uçak? <laughs> Uçak.
Mal Pyro.
Oğlum Pyro'ya hakaret etme Pyro.
Salak Pyro.
Oğlum ben böcekten korktum atladım aşağı, ne yapayım?
Oğlum. <laughs> Niye atladın aşağı?
Oğlum arkadan tıkır tıkır bir şey koştu üstüme, ne yapayım?
Neyse açma
Örümcek mi atayım sana?
Aga o böcek sana eşya alıyor sadece.
mikrofonunu, açma. Ölüsün sen. Sen ölüsün sen. <laughs> Ah Pyro'm ya.
Ölüler konuşamaz piç.
Ben ölmem, kalplerde yaşarım.
Evet.
Aa, mal mal amına koyayım, mal ya.
Ancak kalplerde yaşarsın zaten. 130 gerekiyor. Ben 47 buldum. Allah. Otara sen şu an şirkette bekliyorsun bizi.
Pyro'yu sikebilir miyiz?
Kaçta kalkıyordu uçak, gemi?
Evet ben ne bileyim, dur bakalım.
<laughs> Dur bak bakalım. Fire Exit'den gireceğim ya. Bura nere lan? Oha.
Operadan bakıyorum. İzmir uçak bileti amına koyayım.
Ya mal.
Oğlum ben... Bura nereye ya? Ben rastgele bir yere tırmandım. Giriş buradaymış şu an görmedim.
Kanka Midnight'ta diyor.
Efendim.
Midnight saat kaçı oluyor?
Yani gece yarısı.
Gece yarısı.
Sağ ol.
Geri, hani 12:00 gibi.
Tamam.
Senin daha bayağı var hani bayağı bayağı.
Sen baya baya derken 5 dakika geçti lan.
İzmir uçak bileti hala. Boş ver. Önemli olan vaktin olması.
Pyrom için. Gerçi ilk günden o kadar fazla para toplamama gerek yok ki. Ben bir şey daha bulur kaçarım buradan.
Pyron.
Pyrom için aynen.
Pyron.
Ne?
<laughs> Ya dur.
Kanka sevgilim bu videoyu izlerse sikti.
Adam ne ne diyor bir de orada.
Pyro sen hayatını sen kanka Pyro sen kaç kurtar kendini.
<laughs>
Sevgilisi bu videoyu izledi bittin çünkü sen.
Sebep?
Ya oğlum dur. <laughs>
Sevgilisi bu videoyu izledi mi sen bittin.
Ya oğlum durun lan.
Niye oldu? Ne oldu?
Kanka Pyron dedi ya yanlışlıkla.
Dedikodu yapmayın lan arkada.
Ne?
Adam şirkette ölüyle dedikodu yapıyor ya.
Evet.
Ah. Bak ampul buldum.
Biz burada aha.
<laughs> Kesinlikle ampul.
Aha.
Ampul. <laughs>
Oğlum ampul değil lan o şey.
Farkındayım. Şaka yaptım. Aa, anahtar buldum.
O beher, o beher.
Jesse we need to cook Jesse. Jesse.
Hadi ya, gerçekten mi?
Ben
Pyro ama öldüğümüzde mikrofonları açmayalım oğlum, ne yapıyorsun ya?
Jesse.
oğlum ne bileyim böcek geldi korktum.
Ama öldün artık, açma mikrofonu diyorum sana.
Böcek geldi korktum diyor hala ya.
Eğlencesi kalmıyor oyunun.
Oğlum
Bak Backrooms'a geldim senin için.
Öldün sus öldün. Sen sus dur sen dur.
sen niye bir kasa bireyle gidiyorsun?
Kanka satacağız. İçeriz de ama yani satarız da.
Oğlum Mars'ta kasa bire ne arıyorum?
Sen bilmezsin Marslıların neler kullandığını. Ölsem ya ben de <laughs> oradan düştükten sonra.
Aa, Mars'ın çocukları.
<laughs> Mars'ın.
Abi ben yayını izlemeye başlayınca nedense çok kötü bir şekilde drop yemeye başladı şey. Ben sadece Pyro'nunkini izleyeceğim şu an.
Pyro'nunkini izlesen.
Pyro'nun sesi önemli değil çünkü.
Durduk yere laf yiyor ya adam. Öldüğü yerden adam laf yiyor ya.
Oğlum ölüye saygınız olsun biraz ya.
Gemi neredeydi lan? Kaybettim gemiyi.
Bir ölsen ya mezarına işerim.
Gemi bu mu? Değil.
O taş lan o.
Oğlum sen ölüsün, sen sus. Adama sen sus dedim ya.
Alp arkandan bir şey geliyor galiba.
Gelmez gelmez.
<laughs>
Benim ruhum daranı sana.
Aynen. Alkışlıyor bir de beni.
Değil mi öyle?
Ulan ne taşıdın be.
Arkadan Battle Collector.
Valla ilk günden alkışlayıp durmayın lan beni. <laughs> İlk günden herhalde yeterince şey topladık.
Bizim sırtta niye küçük var?
Yani nitro yok, nitro atsana ya.
<laughs> Fakir.
Şimdi ben ne zaman doğacağım?
Şimdi doğarsın.
AC aldık.
Oo, hoş geldin.
Hoş bulduk bebeğim, nasılsın?
İyidir sen. <laughs> Bak bebeğim falan deme bana.
İki gün kaldı.
Benim internet kasıyor, ben yükleyene kadar çıkıyorum.
İki sıkıntı yok.
2 gün şey işte.
Tamam sen şirketten kapat telefonu.
Hadi kapat lan telefonu amına koyayım.
La hadi kapat, sus.
Patadan yiyor.
Sus konuşma ya.
Burada en sevdiğim hayvan var.
Hadi Pyrom görüşürüz.
Ne yazayım? Timsah yazayım mı?
En timsah yaz hadi.
Krokodil.
Şimdi Pyro bizim 130... Sen ne yapıyorsun acaba? Bir kalkar mısın bilgisayarın başından?
Alligator.
<laughs> Aligator.
Please describe your role in team dynamic.
<laughs> Ne diyorsun?
Pompacı.
Mülayim. Ya çıkar mısın oradan <laughs> hadi. Bak bizim 130 para kazanmamız lazım.
Ben çıktım.
Bunların toplamı 140 ediyor. 114 pardon, ne 140'ı?
Zaten anlaşıldı. Kardeşim telsiz senin sıkıntılı galiba. Kesintili geliyor.
Telsizim sıkıntılı değil. Senin şeyin sıkıntılıdır. Hadi indirelim gemiyi.
Tamam anlarım bebeğim.
Sıkıntılı <laughs> gerçekten bu sözler.
Kod ve
Pyro atla aşağı, atla aşağı, atla aşağı, atla aşağı, atla aşağı.
şimdi nereye geldik? Satürn'e mi geldik? Ha, yok aynı yere. Mars'a geldik şimdi abi.
Aynı yer, aynı yer. Mars en bereketlisi ya.
Ama bir tane şarkı var.
Bence yani en kolayı da aynı zamanda.
Bir tane şarkı. Mars'ta güneş var. Allah.
Tabii oğlum.
Hava durumu güneşte. Oğlum burada su var mı lan?
Gel bir çılgınlık yapalım. Su mu?
Bir şey diyeyim, o böcek bana geldi mi beni ısırıyor mu?
Kanka o böcek elinde eşya varsa eşyayı çalıyor.
Ha çalıyor yani, kapkaççı, anladım.
Aynen öyle.
Elimde bir şey yoksa ne yapıyor? Götüm mü alıyor?
Elinde bir şey yoksa öyle geziyor gidiyor ya.
Baktım kendim ama.
Merhaba. Burası çok karanlık.
Merhaba canım benim.
<laughs> Burası çok karanlık.
O parlak bakmıyorum. Bakmıyorum.
Senin parlaklığın açık değil mi?
Hala.
Utanmaz.
Hayır ben parlaktı kapattım. Açıkken daha kör oluyorsun, daha kötü.
Harbi mi?
Oğlum bir şey, şu oyun amacı internetten bir şey çalıp onları gemiye götürmek lan.
Ha. Evet.
Gitti buraya.
Gittiyse boş ver. Ne yapıyorsun lan? Gel gel. Gel karanlığa gitme, karanlığa gitme gel.
Yuz kapı açtım.
O çık oradan, çık oradan, çık oradan, çık oradan. Sen yanlış bir şey yapacaksın. Ben ona inanıyorum şu an.
Ne yapıyorsun?
Bence sen yanlış bir şey yapacaksın. <laughs> Senden onu sezdim yani. Gel buraya.
Abi orada ne yapacağım? Odada ne yapacağım?
Bilmiyorum, yaparsın sen.
Şimdi oyunda bana şey yapsana. Oyunda bütün bana canavarları anlat.
Efendim.
Daha deminki o bok kafalı böcek var. Başka.
Kanka ben de çok iyi bilmiyorum ki.
Oğlum bilmeden niye oynuyoruz? Oğlum burası yol lan. Buraya baksana bir.
Bakayım.
Nereye gidiyor burası?
<laughs> Kanka bu <laughs> yukarı doğru çıkıyor.
Bu ne? Bu ama nereye yukarı?
Hayır bak sen oğlum bak sen Marslıları anlamıyorsun.
Bu kalbimiz iyi bu.
Buradan geliyorlar, duvarda yürüyüp tavandan yürüyüp şuradan aşağı iniyorlar.
Oğlum biz örümcek miyiz ama?
Marslılar mı? O ses neydi?
Aa geliyor, geliyor.
Ne geliyor? Ne geliyor?
Bir şey geliyor.
Ne geliyor?
Ayak tıkır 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 etti.
Ya ben de duydum onu da.
Ayak sesi geldi.
Oğlum tamam ben de duydum onu. Niye korkutuyorsun durduk yere?
Oğlum hayır tıkır tıkır daha o ses geldi bana böcek geldiydi.
Kanka böcek sana bir şey yapmaz.
Tıkır tıkır etti böcek. Ya ne yapacak? Öpücük mü verecek bana böcek?
En fazla onu yapar işte.
Oğlum ben istemiyorum.
<laughs> Tamam gel ayrılalım buradan.
Oğlum bak turuncu turuncu gözüyoruz. Budist keçiler gibi başımıza bir şey gelecek sonra.
Buraya gittik değil mi biz? Gittik buralara.
Abi hatırlıyor musun?
Gel çıkalım.
Abi bir şey hatırlıyor musun?
Ne gibi? Pıt pıt duruyorum ben mi?
Pıt pıt dur.
Evet.
Oğlum aklımı okudum.
<laughs>
Ah!
Ne oldu?
Bacağım koptu.
Bacağım mı koptu?
Yerde sürünüyorum ben. Oğlum ben niye sürünüyorum?
Gerizekalı CTRL'ye bastın.
Ha şaşırdım. Oğlum saat nerede 12 oldu? Oh!
12 PM ama daha ya. Daha vaktimiz var. Daha bir şeyler daha alalım mı yoksa gidelim mi?
Mars arısı.
Aradan bir şey olmaz. Bal üretir o.
İçine gitsem saldırıyor mu?
Saldırır. Ama istiyorsan git yani.
Oğlum var ya ondan bize bal çıkar ha.
Sorma.
Marmara hakiki tabii balık Mars balığı aynen.
Mars balısı. Balısı ne lan? Mars balı. Balısı.
Mars balığı. Mars'ta balık var. Lan krep.
Balı balı balı. Bal.
Ha balığı.
Bal.
Oğlum benim oğlum bir şey bana saldırmış da ben camda şey var. Pençe var.
Hiçbir şey anlamadım. Gel gidelim.
Benim camda pençe var diyorum şeyde maskede. Biri pençe atmış bana.
Niye?
Ne bileyim oğlum bana geçmiştir ne.
<laughs> Tamam olur.
Canım benim nereye gidiyoruz?
Kanka bir kere daha girelim dedim ya.
Saat 12'de mi bitiyor şimdi bizim o olay?
Vallahi şirketten bağlanan otaların dediğine göre öyle.
O şirketin
Aa şirkete laf atma. Şirketi seviyoruz, onu unutma.
şirket de bizi vallahi seviyor vallahi ya.
Şirket bizi çok sever.
Yani şirket bizi seviyor bizi.
Bu arada birimiz içeride birimiz dışarıdayken o karanlığa gitme. <laughs> Birimiz içeride birimiz dışarıdayken duyamıyoruz birbirimizi, haberin olsun.
Onu anladım.
Aa, ne oldu mal?
Ah, hayır! Ses geldi karanlığın içinden.
<laughs> Gitme dedim sana karanlığa. Gel şu karşıda akü var.
Böyle diye ses geldi. Akü mu o araba?
Şu karşıda akü var.
Şey biliyor musun sen?
Ne?
Neydi lan? Yani Sovyet arabası var ya bir tane eski.
Ne?
Bir tane eski Sovyet arabası var. Neydi onlar? Rus arabası.
Bilmiyorum. Şu aküyü alsana sen benim için ya.
Akü. Oğlum, nerede akü?
Burada burada. Sesime gel.
Sen elinde niye tenis raketiyle geziyorsun?
Şeker bu, şeker şeker. Satacağız bunu.
Oğlum Mars'tan şeker ne arıyor lollipop?
Değil mi? Akü normal. Lollipop sıkıntı.
Oğlum akü olur mu? Makine kaynıyor da lollipop ne?
Belki adam makineyle uğraşırken canı sıkılmış, acıkmış, karnı acıkmış.
Oğlum biz burada tüple gezmiyor muyuz? Oksijen nasıl alıyor adam yalarken onu?
Oğlum adamlar uzaylı. Belki de değil, bilmiyorum.
Ne?
Bu oyunun lore'u hakkında hiçbir fikrim yok da yani.
Belki şey yapmıştır.
Ne gibi?
Lollipop'u sokmuştur ağzına, üstüne maske giymiştir.
Aa olabilir lan.
Ama bitince öyle maskenin içi o çubuk geziyor böyle sürekli, dolaşıyor.
<laughs> Değil mi? <laughs> Allah'ım ya.
Bir diyeceğim, ben ışın atıyorum, ne bu?
Vallahi sesin çarpıldı, anlamadım ama tamam.
Bak sağ klik basınca ben ışın atıyorum, ne bu?
Ha o etraf tarıyorsun ya, bir şey değil.
Ne?
Etrafı tarıyorsun. Çıkışlar nerede, eşyalar nerede falan fistan. Ama yakın çevreyi tarıyor yani.
Ben hiçbir... Peki yakında yaratık görünüyor mu?
Ne?
Yakında yaratık varsa onları da görüyor muyuz?
Emin değilim. Bir şey söylemem yalan olur şimdi.
Yok ben o kadar geziyorum bundan. Ha?
Gelme buraya, gelme. Ha?
Bu bitiyor mu? Bitiyor bu.
Sağ tık mı?
Bir yerden sonra. Ha.
Sağ tık bitmez ya.
Ha iyi, ben basıyorum sürekli.
Sanırım yani.
Lan sen niye karanlığa gittin?
Basarsan bas. Kara fenerimiz yok ya şimdi kaybolmayalım diye.
Aa bak burada bir şey var. Bak bak bak. Bak burada metal sheet var, gel.
Aa bak. Bak. Senin sayende.
Ona al. Lan oğlum bir de bak bak diyorum.
Kaç kaç kaç.
Ne yapıyorsun deli?
Bir ses duyar gibi oldum, çok korktum.
Osurdum ben, osurdum.
<laughs> Salak.
<laughs>
Geldim. Geldim.
Kahvede sıçıyorlar değil mi böyle?
Geldim.
Aa.
Boğuluyor içinde.
Aa şirketten bağlandılar.
Dosyayı şimdi şeyden çıkaracağım.
<laughs> Şirketten bağlı.
Katıldım.
Şirketten bağlandılar. <laughs> Sesi de çarpılıyor.
Ben bir Pyron'un yayınına gireyim de Pyron.
Şirket Bey. Şirket Bey.
Şirket Bey neredesiniz?
Alp.
Şirket Bey.
Geldim, dur. Dur.
Evet tamam geldi, Şirket Bey
Şirket.
Dur bekle.
geldi.
Ha hoş geldin Şirket Bey.
Şirket mi?
Şirket Bey ama yani.
<laughs> Tabii. Aa, Mars arısı var, bekle.
Arılardan kaç. Şeye git. Çabuk.
Şirkette gay seks var.
Çabuk gemiye git. Ne? Şirkette ne var? <laughs> Tamam çabucak şirkete geliyoruz.
Gay seks var.
Hemen intikal ediyoruz.
Aa soktu gözümden.
Çabuk gir. Çabuk gemiye gir.
Çıkamıyorum ben, ellerim
Gelin toplu yapalım.
Gemiye gir.
dolu, çıkamıyorum. Ha çıktım ben.
Gemi neredesin? Ha. Gemi neredesin ne demek ya?
Nasıl bakıyorum peki?
Ben sana katılıyorum, bekle.
G ile bırak. G ile bırak.
Aa ayağım.
Gay mi Burak?
Tamam yeterince şey topladık ya.
Oğlum şunu düzene sok.
Alp Komrat, ben sana neden katılamıyorum?
Sen bana katılamazsın. Falan durduk yere ne alakaysa.
Ben sana gir lan.
Kanka bunları düzene sokmamıza gerek yok ya. Daha çok kafa karışır. Gel şey yapalım. Buna değil pardon. <laughs> Gel gemiyi başlatalım artık.
Alp online ol orospu çocuğu.
Ya sus lan. Şirketten hakaret etme bana.
<laughs> Şirket küfür ediyor.
Aynen. Şirket ne kadar seviyormuş bizi ya. Bunları da satabiliyoruz bu arada. Bunları da satabiliyoruz, haberin olsun.
Saradan.
Satalım işte, satarız.
Arkadaşlar beni almaya gelir misiniz? Lütfen.
Şirkete gitmeyek ya.
Bizim gidek bir şirket ve şirket direkt müdahale etmek istiyor direkt.
Neden ya? Gelin ya. Aa.
Bence bir gün daha Ay'a gidelim, sonra
Ayıp ediyorsun.
Yok yok.
şirkete gideriz.
Bir gün kaldı lan, nereye yapalım?
Ayıp ediyorsunuz. Beni bıraktınız. Orospu çocukları.
Ya dön dön git şirket beye dön.
Yok yok, bence başka Ay'a gidelim.
Ya dön şirkete kardeşim.
Ay'a gidelim, Ay'a.
Beni alın. Beni
Almayacağım şirketi,
Ben istemiyorum git.
alın. Beni alın.
almayacağım. Şirketi aldık diye ikinci videonun başlığı yapacağım.
Ben
Onu clickbait yapacağım.
çok.
<laughs> Falan.
Şimdi bir şey diyeceğim.
Evet.
Şimdi
Arkadaşlar beni alır mısınız?
Almayız.
herkesin şimdi bir dakika
Arkadaşlar götünüzü sikeyim. Alın lan beni.
Ya sus lan.
şirket bey küfür etmezseniz sevineceğim.
Efendim Pyro. <laughs>
Şimdi
Gemiye bin, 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 gemiye bin.
elektrik.
Mal mal mal. Mal mal mal.
Pyro öldün mü?
Oğlum yanıma bir şey koştu. Gitmedim ben.
Pyro gemiye gel.
Kapıyı aç.
Gel, gel.
Kapıyı aç.
Gel kaldır gemiyi ya.
Suratıma
Yeterince paramız var zaten.
ben dedim şirket bey gelirim diye.
Yeterince paramız var zaten.
Oğlum bu balırsı bu elektrik atılar ama.
Harbiden ya. Mars arısı neymiş arkadaş? Elektrik yedirdi ya.
Oğlum bir de yanından bir şey koştu dört ayaklı böyle.
Ben onu görmedim. Ben direkt arılardan kaçtım.
Şey var ya böyle hack klipler vardı ya.
Evet.
Onlara benziyor böyle ama daha uzunu, daha zayıf bu.
Doğrudur. Ben
Hadi ya şirket bey nerede?
yeterince paramız var. Şirkete iniş yapalım o zaman yavaştan.
İnelim. Şimdi bak 3 zekalı olarak bizim çevre çevirimiz var.
Muz.
Arkadaşlar beni alır mısınız?
Lakaplara, kod adlarına, tamam mı?
Arkadaşlar.
Tam geliyor şirket bey, geliyoruz bekle.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Şirket geliyoruz, bekle ya.
Goods. You have 0 days left to meet the
Company building.
Kim konuşuyor lan?
profit quota.
Şirket konuşuyor.
You can use the terminal to route the autopilot to the company
İşte şirketin sesi böyle miydi lan?
Bu şirkette... Sen ışığı mı kapattın?
Korktu böyle. Üçe korkuyorum.
<laughs> Biz şu anda sanıyorum ki şirkete ineceğiz.
Ha buldum ışığı, dur. Işığı bulamıyorum.
Işığı bulma, boş ver.
Önümü göremiyorum. Ha buldum.
Ha? Şirkete geldik.
Tamam.
Topla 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 topla.
Konteyner. Tamam. Şişe bende.
Bir şişelerini bir tanesini bırak da.
Nasıl?
Şaka lan şaka, getir ya, Allah Allah. Gel buraya.
Bir dakika anlamadım. Drop battle mı değil yani?
Hayır, espri yaptım.
Arkadaşlar.
Şirket geldik, şunları satalım, alacağız seni.
Arkadaşlar beni olun amına ol artık ol.
Şirket senden nefret ediyorum.
Ben de senden.
Şirket bize maaş. Şirket maaş vermiyor. Oğlum ellerim ağrıdı. Bu ne ya?
Ellerim bomboş. Koy onu.
Koyuyorum.
Koy koy.
Şirket kapandı.
Şimdi bu parayla ne şey alabiliyor musun?
Dur bakalım, dur dur.
Ok alabiliyor musun?
Dur daha gaza gelme dur.
Bunu da satayım mı yani, ok var.
Sat sat.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ya şirket.
Şirket.
Arkadaşlar.
Şirket bak sana.
Arkadaşlar.
Şirket. İstifa edeceğim şirket.
Bak. Şirket ha.
Pyro Pyro Pyro. Gelsene.
Ne?
Gel gel şu zile bas.
Gelesun, edersun, yani.
Şu zile bas. Böyle böyle zile bas. Otaları çağırıyoruz zile basarak.
Harbi mi?
Tabi tabi.
Dur lan, o ben değilim amına koyayım.
Şirket gel.
Şirket gel. Bas bas bas. Basabildiğin kadar bas. Spamla. Spamla spam.
Oğlum bak bana bir bokluk yaptırıyorum.
Yap yap daha yap.
Bak basınca buradan bana bir şey saldıracak değil mi? Eşek oldu eşek.
Saldırmaz ayıp eder. Öyle bir şey yaptım düşünmem bile ayıp ya. <laughs> Ne oldu lan? Bas bas bir şey olmaz bas.
Bir şey üstüme çöküyordum.
<laughs> Değil mi? Bas oğlum.
Bak oğlum.
Bana güvenir misin? Pyro bana güvenir misin?
Sen bas lan.
Oğlum ben iyi bir şey olacak o yüzden yaptırıyorum.
Oğlum bak bina aa yaratık var.
Oğlum bana güvenir misin?
Bir şey geliyor, yaratık var.
Yaratık yok şirkette yaratık yok şirkette yaratık ne arasın ya? Bas sen.
Oğlum bak kükrüyor bir şey arkadan.
Zile bas. Basabildiğin kadar bas. Ben dur diyene kadar.
Oğlum bak biri.
Ben dur diyene kadar. Hayır. <laughs> Pyro. Pyro.
Ya geri zekalı ben dedim bok var diye ya. Biliyorum bir bok olacağını. Salak.
Arkadaşlar mal mısınız? Ne çalıyorsunuz?
Şimdi ben anlamadım. Şirket ahtapot muymuş anlamadım. Şirket mi amına?
Şirket o.
Şirket robot.
Otalarının yanında çalışıyor.
Şirket böyle. Ben şirkete insan sanıyordum, bu ne? Şimdi bir şey diyeceğim. Ben o koca gövdemle o gök kadar delikten mi geçtim şimdi?
Efendim söyle.
Orada mı çekti beni?
Tabii canım.
Oh, kemiklerini kırdı.
Çünkü ya olsun, benim kafam, ben sığmam orada.
Beyler ben o zaman şey yapıyorum ya.
Ben he.
2 tane telsiz, bir tane fener alıyorum.
Ne? Penis mi?
Telsiz.
Ha, telsiz siktir et, boş ver.
Oğlum otalarak gemide bizi yönlendirir.
Discord'dan konuşuruz.
Biz ikimiz gideriz.
Ya Discord'dan konuşuruz, bir şey olmaz.
Oğlum hayır hayır ya.
Tamam hadi. Şey alabiliyor musun? Arabalet, ok falan, silah milah.
Arkadaşlar beni çağırır mısınız? Ben öyle pıt diye gelemiyorum.
Çağıracağız ulan. Çağıracağız ulan.
Götünüzü sikeyim var ya.
Abi sen videoda mıydın?
Bayağıdır.
Ne?
Bayağıdır hala da öyleyim.
Ha, ne zamandan beri?
Ben başından beri.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Ciddiyim.
Ya. Merhaba arkadaşlar. Merhaba YouTube. Like atın, abone olun.